Türk mitolojisini çok iyi bilenimiz azdır. Greco-Roman mitolojisi çoğumuza daha tanıdık gelir. Sadece dünyada yayımlanan kitap ve film kültüründeki öne çıkmasından dolayı değil. Çünkü çoğu Grek miti bizim Anadolu topraklarımızda geçer. Dolayısıyla bize çok tanıdık gelir. Oysa Türk mitolojisini irdelemek için çok uzak diyarlara gidip yarı unutulmuş sularda yüzmemiz gerek. Türk mitolojisi deyince ne anlıyoruz? Önce onu açayım. Orta Asya'daki Türk halklarının inanmış oldukları eski inançlar ve mitlerden mürekkeptir. Türk boyları nereye göç ediyorsa o yörelerin inançlarıyla boyanmış, yaşadıkları coğrafyalardan etkilenmiş, dolayısıyla çok renkli ve tanrılı bir mitolojiden bahsediyoruz. Şaman ve Tengrici mitolojilerini yanında taşıyan Türkler yer değiştirdikçe ve göç ettikçe yeni ülkelerinin dinleriyle beslenmişlerdir. Dolayısıyla mitleri Moğolistan ve Çin'e yakınken Budist metinlerinden beslenir. Orta Doğu'ya geldiklerinde Musevi, Hristiyan, İslami sembolizmden etkilenir. Manişizmin izlerini taşır. Türk mitolojisini oluşturan ana metinlere bakınca büyük bir zenginlik çıkar karşımıza. Altay Yakut Türklerinin epikleri, Oğuz Hunlarının epikleri, Göktürk mitleri, Irk Bitik Dede Korkut destanları, Ergenekon ve Bozkurt mitleri Türk mitolojisinin ana metinlerini oluşturur. Tarihi M.Ö 3000'li yıllara dayanan eski Türk mitleri yazının henüz keşfedilmediği zamanlara dayandırılır. 1970'li yıllarda Türk mitolojilerini toplayıp büyük bir çalışmaya imza atan tarihçi Bahattin Ögel, Fuzuli Bayat ve Celal Beydili'nin araştırmaları Türk mitolojisinin tanınması ve sevilmesinde büyük rol oynamıştır. Batı'da Türk mitolojisi kavramını geliştiren ilk kişi Türkolog Jean-Paul Roux'dur. Eski Çin kaynakları Göktürklerden bahsederken Asya Hunlarından da bahseder. Milattan önce 5. ve 3. yüzyılda runik karakterlerle gümüş bir kap üzerine yazılmış olan Issık Kurganı bu yazının gördüğümüz ilk şeklidir. Türk mitolojisinin ilk eseri ise 6 ila 8. yüzyıl arasında yazılmış olan Orhun ve Yenisey yazıtları olduğu kabul edilir. Irk Bitig bugün Dunhuang'da bulunan 9. yüzyıldan kalma metin Türk mitolojisi ve dini açısından çok önemli bir kaynaktır. Orhun kitabelerinde kullanılan alfabeyle yazılan 114 sayfalık el yazmasının falcılık için kullanıldığı söylenir. İçinde şöyle ibareler yer alır. Alaca atlı yol tanrısı ben. Gündüz gece koştururum atımla ben. Güler yüzlü iki insanoğluna denk gelmiş, insanoğulları korkmuş. Korkma demiş. Kut vereceğim ben demiş. Böyle biliniz, iyidir o. Altın kanatlı yırtıcı kartalım ben.
Tenimin tüyleri büyümemişken denizde yatarak dilediğimi tutarım ben. Sevdiğimi yerim ben. Ondan güçlüyüm ben. Böyle biliniz, iyidir o. Ak benekli doğan kuşum ben. Sandal ağacı üzerinde oturarak mutluyum ben. Böyle biliniz, iyidir o. Bugün orijinallerinin Vatikan ve Dresden kütüphanelerinde bulunan Dede Korkut Destanı ana metinlerden bir tanesini oluşturur. 11. yüzyılda Orta Asya'dan gelmiş Türklerin anlattıkları hikayeleri kaleme alan anonim bir yazar ya da yazarların topladığı bu hikayeler Akkoyunlu Devleti'nin döneminde toplanıp yazılmıştır. Dresden Kütüphanesi'ndeki yazmada 12 öykü, Vatikan arşivinde ise 6 öykü bulunmaktadır. Bu mitler 10. yüzyıldan itibaren Anadolu'ya yerleşmeye başlayan Türklerle Anadolu halklarının efsaneleriyle iç içe geçmiş mitolojileriyle karışır. Gelelim asal tanrı ve tanrıçalara. Bugün size 3 önemli ilahı tanıtacağım. Tengri'den başlamak istiyorum. Tengri ya da Tanrı Türk mitolojisindeki en mühim ilahtır. Tengri'nin genellikle gökyüzüne tekabül ettiği kabul edilir. Tabii gökyüzünü yaratan ilahtan mavi göklerin hepsini kapsayan bir kelimeye dönüştüğünü de kabul etmeliyiz. Fakat kelime kökenine göre farklılıklar oluşur, farklı teoriler vardır. Mesela Talat Tekin'e göre Tengri kelimesi eski Türkçe'de çevirmek anlamına gelir. Bu da her şeyi çevirip kuşatan anlamından türediğini söyler. Şamanizm, animizm, totemizm ve atalara tapınma ritüellerinde karşımıza çıkar. Göksel tanrı olarak Tengri figürü M.Ö. 4. yüzyılda Çin kayıtlarında görürüz. Altay etimolojisine göre Tangiri, tanrı ya da yemin anlamına gelir. 8. yüzyıl Orhun kayıtlarında da rast geldiğimiz tanrı, ilah ya da tanrının jenerik kelimesine dönüşmüştür. Gök tanrı, güneş ya da Koyaş'ın ve ay, ay tanrının babasıydı. Aynı zamanda Umay, Erlik ve Ülgen'in de babasıdır. Tengri, Göktürklerin asal ilahıdır. Tüm Türk kavimlerinde ön plana çıkar. Orhun yazıtlarının açılış cümlesinde Tengri yerle birlikte yaratılan göktür. Gök tanrı mavi gök anlamına gelir. Göktürklerin insanın ve dünyanın yaratılışını nasıl betimlediklerini bu ilk cümleden çok iyi görebiliriz. Şimdi bu cümleyi okumaya çalışacağım size. Aksanıma kusura bakmayın, Türkçe eksperi değilim ama ilk metinde şöyle bir ibare yer alıyor ve ilk cümlede. Üzere kök tengri asra yagız yir kılındukta ikin ara kişi ogli kılınmış. Yani üstte mavi gök, altta yağız yani kara yer kılındığında ikisinin arasında kişioğlu, insan doğmuş ya da kılınmıştır. Orhun yazıtlarında yer alan ibareler katı bir şiirselliktedir. Kultekin'e adanmış pasajlarda şöyle bir cümle geçer. Tengri ölümü yaratır. İnsanoğlu ölmek üzere yaratılmıştır. Siz öldünüz, Tengri size tekrar hayat verene kadar. Tengri, Hint-Avrupa kökenli dillerinde Deus denilen tanrıyla çok benzeşir. Sembolizmde Tengri suların üzerinde ilelebet uçan Beyaz bir kaz olarak resmedilir. Suyun altından ona ak ana sürekli olarak yarat, yarat diye fısıldar. Yalnızlığa karşı Tengri erlik ya da er kişiyi yaratır. Yani bu aslında Gılgameş destanında da Gılgameş'in Enkidu'yu aramasına benzeşir. Tengri hep yalnız olduğu için kendine eşlik edecek bir tanrı yaratır. Ama yarattığı er kişi, yani yeni tanrı o kadar pürüpak olmaz. Ak ve kara beraber dünyayı kurarlar ama er kişi bir süre sonra karanlık tarafı seçer ve kötülüğün tanrısı olur. Tengri göklere çekildiğinde insanlara rehberlik etmek ve yardımcı olmak için çeşitli hayvanlar yollar. Hayvan sembolizmi Türk mitolojisinde çok renkli ve çeşitlidir ama ben size benim de en sevdiğim hayvanlardan biri olan kurt sembolizminden bahsetmek istiyorum. Kendimin de bir kurtu var. Çok seviyorum. Bir sürü kurtum vardı ama şu anda bir tane kurtumuz var. Namı diğer Siyah. Birazcık ona da <laughs> buradan sevgilerimi göndererek kurt sembolizminden bahsetmek istiyorum. Kurt denilen muhteşem hayvana dair Türk mitolojisinde gerçekten çok fazla rastlanır. Dünyanın pek çok yaratılış mitolojisinde ya da kuruluş mitinde de kurt yer alır. Mesela Roma'da Romus ve Romulus mitinde bir dişi kurt Roma'yı kuran iki ikiz kardeşe beslemiştir, süt vermiştir ve Roma'yı öyle kurarlar. Türkler içinse kutsal bir hayvandır. Bir süre sonra Türk milletlerinin sembolüne dönüşmüştür. Oğuz Destanı'nda ve Orta Asya'dan gelen pek çok esatirde kurt yol gösterici görevini üstlenir. İnsanın metamorfoza uğrayıp kurta dönüşmesi de pek çok masal ve mitosta geçer. Kayrahan ya da Kayrakan hikayesinde bir başka yaratıcı baş tanrıdır ve Altay bölgesindeki dağın da adıdır. Rus Türkolog Wilhelm Radolf'un 19. yüzyıl Sibirya yerlerinin üzerinde yaptığı çalışmalarda Kem, Yenisey, merhametli Kaan anlamında Kayrakan kelimesini kullanır. Bu öğretilere göre Bozkurt, Tanrı'nın habercisi olan bir bozkurt. Göktürklerin mavi bayraklarında da kurtbaşı resmi vardır. Kurtun savaşçı ruhu, özgürlüğü, hızı, doğayı temsil ettiği söylenir. Türk ulusu bir tehditle karşılaştığı anda kurtun ortaya çıkıp yol gösterdiğine inanılır. Çadırların önüne kurtbaşı bulunan direkler dikilir. Neredeyse tüm Türk boyları ortak bir inanışa göre kurt tanrıçadan türediğine inanılır. Bu kurt ilahisine Asena ya da Börü denilir. Türklerin efsanevi hükümdarı Efrasiyab'ın damadı ve hizmetçisinin adı Gökbörü Guz'dur.
İskit Saka devrinde de Oğuz Kurt kurtarıcı tipolojisi ortaya çıkar. Firdevsi'nin Şehnamesinde Türklerin yaşadığı yerleri Keşvare Gorkstar yani kurtların meskeni olarak adlandırır. Bozkurt ritüellerinde kötü ruhları kovan, çocukları himayesinde koruma altına alan bir varlık olarak karşımıza çıkar. Gagavuzlar bugün bile Kurt Bayramı'nı kutlarlar ve kurda dua edip yakarıp yalvarırlar. Ondan kötü ruhları kovmasını isterler. Kurta dair mesela bir kurtun bütün Türk boylarını doğurduğu, Asena karakteri vesaire, bununla ilgili çok şey söylenebilir ve diğer hayvanlarla ilgili de ama çok uzatmak istemiyorum hayvan mitlerini. Bir gün belki sadece Türk mitolojisindeki hayvanlara değinirim. Bugün kurttan başladım. Şimdi benim Türk mitlerindeki en önemsediğim kadın ana tanrıçaya değinmek istiyorum. O da Umay'dır. Umay, Türk mitolojisinin ana tanrıçasıdır. Doğum ve bereketin sembolüdür. Umay'ın ismini 8. yüzyıldaki önceki metinlerde rastlanmasa da geçmişin çok eskilere dayandığı düşünülmektedir. Ona Orhun yazıtlarında rastlarız. Umay'a 11. yüzyılda yaşamış olan Kaşgarlı Mahmud'un ünlü Arapça-Türkçe sözlüğü Divan-ı Lügat-ı Türk'te de denk geliriz. Kaşgarlı Mahmud, Umay kelimesinin anlamını plasenta olarak açıklayıp Türklerde kadınları ve çocukları koruyan bir tanrıça olduğunu not etmiştir. Umay belki de bebeklere musallat olduğunu inanılan Alkarası ya da Albastı adlı kötü ruhlarla savaşan iyi bir ruh olduğu düşünülür. Bir çocuk doğacağı zaman yanına gider ve gök alemindeki süt gölünden getirdiği bir damlayı çocuğun dudaklarına sürerek ona bir ruh verir ve 3 gün boyunca anne ve çocuğu koruduğu söylenir. Günümüzde Sibirya'daki Türk boyları hala Umay adlı tanrıçaya inanırlar. Umay'ın etimolojisine dair farklı görüşler vardır. Moğolca'da Umay kelimesi rahim ya da ağız anlamında kullanılmaktadır. Fakat birçok dil bilimci Umay kelimesinin Türkçeden Moğolca'ya geçmiş olduğuna inanır. Tunguzca'da Umay, Oma, ocak anlamına gelir ve ateşle bir bağlantısı vardır. Umay genellikle orta yaşlı bir kadın olarak resmedilir. 3 boynuzu vardır. Beyaz bir elbise giyer, upuzun gümüş saçları vardır. Yaşam ağacı onun himayesindedir. Dolayısıyla dünyaya bereket dağıtır. Çocukları, hamile kadınları ve yavru hayvanları korur. Çocuğu olmayanlara ise onun için kurban ya da adak adarlar ve kurbanla birlikte çocuk sahibi olmayı isterler. Şayet onu resimlerde ayırt etmek isterseniz onun yanındaki kuğu veya attan tanıyabilirsiniz.
Hakas halkına göre Umay pembe bir bulutun üzerinde gezmektedir. O, gök tanrıdan sonra gelen en önemli varlıktır. Eski Türk yazıtlarında kimi zaman Tengri'nin yanında yer alır. Bizim Umay'ımız bir tarafa, bir de Hint kültüründe Uma diye bir tanrıça vardır. Uma Thurman'ın ismi, meşhur oyuncuyu biliyorsunuz. Oradan gelir. Sanskrit dilinde huzur ve gece anlamına gelen Uma aslında Parvati isimli tanrıçanın başka bir adıdır. Parvati de pek çok ana tanrıça gibi bereket, güzellik, armoni, güç, evlilik ve çocuğun ilahisidir. Evet, Uma'yı burada sonlandırıyorum. Şimdi Erlik'e gelelim. Nasıl Tengri her şeyi bilen, yaratan en önemli tekil tanrıysa Erlik de onun yarattığı ama bir süre sonra kötü tarafa geçen tanrı. Biliyorsunuz ki pek çok dinde iyinin karşılığı bir kötü olmak zorundadır. Bir denge unsuru vardır. Erlik de aslında bütün bunları sembolize eder. Urallar, Türk ve Moğollarda adı Erlik ya da Erlik Han olarak geçen varlık, yeraltı dünyasının karanlık tanrısıdır. Ölüm tanrısı olarak da bilinir. İnsana günah işlemeyi o öğretmiştir. Erlik kelimesi eski Türkçe'de erk sahibi ya da güçlü demektir ve sonraki dönemlerde erliğe dönüşmüştür. Adı 9. yüzyıldan önceki Türk yazıtlarında ve Türkler hakkında bilgi veren Hun ve Göktürk dönemindeki kaynaklarda geçmediği için daha geç dönemlerde ortaya çıktığı ve daha sonra yaratılan bir tanrı olduğu düşünülür. Sibirya mitolojisine göre Erlik yaratıcı tanrı Ülgen'in ilk yarattığı varlıktı. Fakat tıpkı İblis'in hikayesindeki gibi gururu yüzünden Ülgen ile çatışıp yeryüzünün 9 katman altındaki bir yere ya da yeraltı dünyasına hapsedilir. Orada demir bir sarayın içinde kötülüğün bir yaratıcısı olarak kötülüğe hükmetmeye başlar. Kimi tasvirde ayı totemi olarak resmedilen Erlikan çoğunlukla yaşlı bir adam olarak sembolize edilir. Kapkara uzun sakalı, kıvırcık saçları, yaban domuzunu andıran dişleri vardır. Adem ve Havva'nın cennetten kovuluşuna benzeyen bir mit de Erlik için geçerlidir. O, yılan vasıtasıyla ilk insanları baştan çıkartıp meyveyi yemesini sağlar. Böylece insana ilk kötülüğünü yaptırmış olur ve onlar artık Tengri'nin sesini duyamaz olur. Masumiyetlerini kaybederler. Erlik'in 9 kızı ve 9 oğlu vardır. Oğulların ismi vardır ama kızları kara kızları olarak bilinir. Yani gördüğünüz üzere burada bile, yani feministliğin tutacak <laughs> mitolojide bile kadınların adı yok deyip geçeceğim. Hep beraber dünyada kötülük ve hastalık ve ölümü yayarlar. Çocukları ona bu kötülükleri ve hastalıkları yaymakta yardımcı olur. Ölümü getirmekte yardımcı olur. Altaylara göre insan hasta olunca çok korkar. Zira erlik yakındadır. O yüzden erliğe adaklar yapılır, hayvanlar kesilir.
Şamanların erlikle ilgili önemli törenleri vardır. Bir ritüeli anlatacağım size. Bu ritüele göre şaman erliği davet eder ve nezdinde atalarının ismini sayar. Erlik öfkeli bir tanrıdır. Onu sakinleştirmek için şaman davulun içine şarap döker ve yeraltı tanrısına sunar ve ona içirir. Erliğin yaptığı hareketlerin hepsini taklit eder şaman. Tanrı sarhoş olduktan sonra şaman kuş sesleri çıkarmaya başlar. Uyur, uyandıktan sonra yeraltı dünyasını yaptığı yolculuğu, oradaki hastaları nasıl iyileştirdiğini anlatır. Sibirya şamanlarının uyguladığı bu seremoni genellikle hasta kişilerin ruhunu öteki dünyada bulup onları iyileştirmek için yapılır. Evet, Türk mitolojisine dair bugün 3 tane tanrıyı size anlattım. Gerçekten sonsuz bir mittir. Pek çok mitte olduğu gibi diğer mitolojilerle paralellikler sergiler. Ben aslında Yunan ve Grek mitolojisi kadar iyi bilmiyorum ama okudukça gerçekten çok hoşuma gidiyor. Çünkü pek çok coğrafyanın izini sürüyor ve bugün dahi pek çok kabilede ve pek çok boyda bu ritüellerin devamını da görebiliyoruz. O da çok güzel. Bununla ilgili çok güzel belgeseller var. Tavsiye ederim.